Sağlayayım yoksa ben.
Efendim, her gittiğiniz ilde teşkilatın çalışmalarına önem veriyorsunuz ve dikkat ediyorsunuz. Edirne'deki çalışmaları nasıl gördünüz? Edirne'de İl Başkanı Murat Er'in önderliğinde.
Ben ben gerçekten birkaç ile gittiğim zaman il başkanlarımıza bazı sistemlerim oldu ama Edirne başkanımızı kutluyorum. Edirne başkanımıza, Kırklareli başkanıma, onlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Trakya'da bir yıldız gibi parlıyorlar ve Türkiye Değişim Partimizin görüşlerini saygıyla, sevgiyle, hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden yurttaşlarımızla buluşturuyorlar. Edirne İl Başkanımın gözlerinden değil, alnından öpüyorum.
Sarıgül, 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 Sarıgül.
Tamam. Evet. Evet değerli arkadaşlarım, Yunanistan şeye gideceğiz değil mi? Anıta gideceğiz.
Evet, evet.
Evet değerli arkadaşlar.